Efendim, herkese merhabalar. Gerçekten bir rüyanın içindeyim adeta. Ee, hayatım boyunca mesleki olarak gazetecilik yaparken hep edebiyat bir yerden hayatıma dokunmuştur. Ve Ernest Hemingway e, belki de bu yolculukta bana eşlik eden, dediğim böyle bir hani deniz feneri gibi takip ettiğim, her bir hayatındaki eşikte kendimce dersler çıkardığım, beslendiğim bir yazar, bir gazeteci, bir kişilik, tam bir abide kişilik bence. Şimdi burada Key West'te onun e, oturduğu, yaşadığı, bir dönem yaşadığı evdeyim. Hatta onun verandasında oturuyorum. E, çok sıcak, inanılmaz bir tropikal iklim. E, ama ne yapıp edip geldim hazır buradayken ölmeden şurayı bir göreyim diye. Onun dokunduğu yerlere dokunup, onun e, yani kitaplarını kaleme aldığı yerlerde oturup, baktığı manzaraya bakıp bir parça e, düşüncelere daldım. Size de paylaşmak istedim açıkçası. Şimdi Hemingway çok kısaca anlatacağım ama en çarpıcı yerlerini anlatmaya çalışacağım size. Ee, Illinois doğumlu, Amerika doğumlu. Babası bir doktor, aile doktoru. Annesi müzisyen. E, kişiliğini geliştirmede, kişiliğinde çok baskın bir karakter annesi. Bir otorite figürü adeta. E, maalesef ailede bir e, akıl hastalığı var. E, hayatını e, nihayetlendirirken maalesef e, intihar etti ve ailesinde de bir sürü insan e, bundan muzdarip. E, fakat tabii bu asla onun edebi kişiliğini, maceracı kişiliğini e, gölgelemiyor benim için. Tam tersi zenginleştiren bir unsur.
Today I had no idea that I would win the award, but since I have, I'm very pleased. If I had not won it, I would congratulate whoever won it.
on yedi yaşında, tam da benim gibi aslında on yedi yaşında e, üniversiteye gitmek yerine tam da benim gibi bir gazetede, Kansas City'de gazetecilik yapmaya başlıyor. Ve macerası da buradan itibaren başlıyor. Gerçekten maceracı bir kişilik. İki defa uçak kazası geçiriyor. Çok ciddi hastalıkları var. Çok ciddi depresyon problemleri var. Ama bir yandan muazzam bir kalemi var ve edebiyatta buzdağı e, tekniği olarak bilinen bir tekniğinde adeta mucidi. Buzdağı tekniği şu, e, aslında ön planda anlattığı çok basit bir hikaye gibi gözüküyor. Buna mukabil o buzdağının su üstünde görünen kısmı, mesela ihtiyar balıkçı ve denizde, siz sadece bir büyük balığı avlayan bir ihtiyar balıkçıyı görüyorsunuz. Ama okudukça ve onun aralara serpiştirdiği o kelimelerle o deniz yüzeyinin altında yedi kat daha büyük bir derinlik, yani bir mücadele ruhu, e, inanç duygusu, insanın o hayatta tutunma çabası gibi koca bir kişilik arka tarafta, altta böyle ağır ağır size geliyor. Başarısı bu bence.
Kısa cümleler, vurucu cümleler ve kesinlikle pozitif duygular. Aslında böyle e, tanımlamak gerekiyor Hemingway'in edebi yolculuğunu. E, bin dokuz yüz altmış birde Idaho'da e, çok ağır bir depresyon sonucu hayatına son verinceye kadar yaşadığı o kadar çok ama o kadar çok şey var ki hangi birini anlatayım. Bu arada mesela Hemingway'in e, Türkiye günleri de var. E, Türkiye'ye geliyor, İstanbul'da Pera Palas'ta kalıyor. E, yanılmıyorsam Yalova'da bir süre e, kalıyor. Hatta Pera Palas'ta kaldığında e, şöyle bir ifadesi var. Yani hayatımda hiçbir yerde diyor, e, böylesi bir lüks gece hayatı varken bir sokak altına indiğimizde bu kadar underground, bu kadar yani tehlikeli, bahsettiği yer Karaköy ve civarıymış bu arada, görmedim diyor. Yani muazzam bir uçurum var İstanbul'da. Çok da keyif alıyor İstanbul'dan. Günde aşağı yukarı bir şişe e, viski içiyor. E, zaten romanlarında da, edebi eserlerinde de bunun izlerini görüyorsunuz. Alkol mutlaka bir leitmotif, arka motif olarak e, durur hayatında. Yeme içme kültürü, işte yaptığı yolculuklar, hangi lokantaya gitti, orada ne kadar e, ne kadar harcadı, ne yedi, ne içti, hepsini yazar teker teker. Key West de çok enteresan bir yer. Key West tam e, yani bulunduğum yer. E, Amerika'nın aslında en e, güneyinde, tam böyle Küba'nın e, ne diyeyim taş atma mesafesi neredeyse yakınında bir adalar e, dizisi, dizisinin en ucunda yer alıyor. Fakat burayı meşhur eden tabii ki Hemingway. otuzlu yıllarda buraya geldiğinde e, sevgilisiyle beraber buranın belki en pahalı e, evi, e, belki buranın ilk havuzu, belki değil buranın ilk havuzu o zamana göre çok pahalı. yirmi bin dolara bu havuzu yaptırıyor e, eşi. E, ve burada çok güzel bir hayat yaşıyor. Buradan denize açılıyor, balığa çıkıyor. Balıkçılık ve av, Afrika e, safariler hayatında çok önemli bir yer tutuyor. Biraz da o macera tutkusu, adrenalin bağımlılığı onu e, hayatında o kadar ağır hastalıklar, e, de, derin depresyonlar yaşarken bir şekilde oradan oraya savrulurken hep bir macera tutkusu var.
Bu evde tabii şey de çok e, enteresan bir hikaye. Evin bahçesinde kediler görüyorsunuz. altmış civarında kedi var. Onun e, Snow White diye bir kedisi varmış. Altı parmaklı. O altı parmaklı kedinin torunları hala bu evde yaşıyor. Mezarlık var. Kedi mezarlığı. O yıllardan beri bugüne kadar artık torunlarından kaç kedi e, yaşayıp göçtüyse hepsini e, buraya gömmüşler ve hala evin bahçesinde, evin içinde e, çok fazla sayıda kedi görebiliyorsunuz. E, ve bilmiyorum ama bir şekilde kitaplarla kedilerin, edebiyatçılarla kedilerin bir başka bir ilişkisi var. Bilmiyorum, tam olarak adını koyamıyorum ama mesela bu trop-, tropik iklimde bu bir vaha gibi adeta. Hemen yanı başınız deniz, okyanusa çıkabiliyorsunuz. Meksika körfezi, ne bileyim, e, ama burada bir ağacın altında gölgede oturup çok rahatlıkla işte mojitonuzu içebilirsiniz. E, ve düşünüyorum böylesine e, çalkantılı bir ömürde onca kitap, onca edebi eser, Nobel Edebiyat Ödülü, madalyalar, e, uçak kazaları, e, çok ağır travmalar, yaralanmalar savaşta, e, böyle bir adeta hani rüzgar gibi geçti derler ya, rüzgar gibi geçti gitti. Bilmiyorum, e, yani elli altı yaşındayım. E, çok genç yaştan beri edebiyata çok meraklıyım ama açık ara e, Hemingway benim hayatımda çok önemli bir yer tuttu. Ve belki de büyük bir idealdi benim için. Allah bugünü kısmet etmiş bana, gelip burada onun oturduğu balkonda e, oturup hayallere dalıp e, baktığı ağaçların gölgesine bakmak, kedilerine bakmak, e, havuzda nasıl e, yüzdüğünü, e, karısıyla bu ağaçların altında nasıl öpüştüğünü, dostlarıyla kim bilir hangi sohbetleri yaptığını hayal ediyorum. Nasıl bir hayat, ne kadar güzel bir hayat. E, dolayısıyla evet, maalesef çok trajik bir son. E, ama zaten bazı yıldızlar arkalarında böyle izler bırakarak gökyüzünde kayıp yok olurlar, sonsuzluğa giderler. Ama kuyruklu yıldız arkasında hep bir şey bırakır. Bizler de sanki o kuyruklu yıldızın partikülleri gibi onun peşi sıra gidiyoruz bu sonsuzlukta. Ee, bir nebze olsun. Hani ben de çok savaş gördüm, kitaplar yazdım. Tabii ki yanına bile erişemem ama bir kuyruklu yıldız gibi adeta onu takip ediyorum. Yani tabii hayat ne getirir, ne götürür, e, nerede ne şekilde hayatım biter bilmiyorum. Ama e, bakıyorum da ben de fena yaşamadım. Gerçekten çok inişli çıkışlı, çok depresif, çok ağır, çok çok ağır. Ama bir yandan o kadar güzel, o kadar lezzet dolu bir hayat oldu ki burada e, belki uzun süre sonra böyle bir şeyle karşılaşacağımı bilmiyordum. Ama böyle bir derin hesap, hesaplaşma. Ama nihayetinde tek kelime söyleyebilirim. Huzur duygusu. Huzur. Yani şu anda hissettiğim o sonsuzlukta yankılanan kelimeler uçuşuyor burada. Ve e, tek hissettiğim şey huzur. Hemingway'in yanında onun Nefes aldığı yerde, o satırları kaleme aldığı daktiloya bakarken, ağaçlara, havuzuna bakarken, dün gece sokaklarında gezerken Key West'in, e, bilmem belki de dünyanın başka yerlerinde benzer duyguları yaşadım. Ama tek bir şey hissediyorum. Bu gelip gittiğimiz iki kapılı dünyada dönüp arkana baktığında huzur hissedebiliyor musun, hissedemiyor musun? Bir mutluluk duygusu, huzur biliyorsunuz bir Abdü, e, Tanpınar'ın bir kelimesidir. Yani çok güzel, Türk, sadece Türkçe'de var huzur. Yani devam eden mutluluk, süre giden mutluluk. Belki de hayata biraz öyle bakmak gerekiyor. Bilmiyorum siz de e, normalde hep siyaset konuşuyorum ama böyle dertleşircesine benim hayatımda çok önemli olduğunu düşündüğüm bir yazarı, bir insanı tanıtmak istedim. E, umarım benim aldığım keyif alırsınız. Okumadıysam, okumadıysanız lütfen kitaplarını okuyun. E, Çanlar Kimin İçin Çalıyor? Movable Feast. E, ya o kadar çok güzel, o kadar güzel, o kadar insani, o kadar yakalayan, e, gözlemleyen, insana dair, hayata dair, aşka dair, savaşa dair her şeyin böyle çok temiz bir şekilde anlatıldığı bir edebiyatçıyla tanışacaksınız. Belki merak edip hayatında okursunuz. Ben çünkü çok çok az bir kısmını size anlatabildim. Tıpkı bir iceberg'in tepesi gibi. Ama e, inşallah vesile olurum. Ve e, özellikle gençler için söylüyorum. Edebiyat çok güzel bir şey. Bizlerin hayatını zenginleştiren, anlamlandıran e, çok çok değerli bir şey. Umarım siz de hani edebiyatla haşır neşir olursunuz ve hayat yolculuğunuzda her ne iş yapıyor olursanız olun size eşlik eden böyle büyülü kelimeler, yazarlar, hikayeler olsun inşallah. Efendim herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, ve iyi günler, iyi akşamlar diliyorum. Dediğim gibi yani bir devam ettirmeye çalışacağım. Böyle beni etkileyen hikayeler, insanlar elimden geldiğince dünyanın her yerinden ilginç gelen şeyleri anlatmaya çalışacağım. Ama şahsen ben keyif aldım. Umarım siz de almışsınızdır. Hoşça kalın.